Mola Saati programı sabahın erken saatlerinde Şahin Bey Oto Sanayi Sitesi'nde sevgili izleyiciler. Şimdiki noktamız her zamanki olduğu gibi Osman Usta Arzu.
Çin Kılıç Osman Usta'dayız şu anda Ali.
Osman Usta bildiğin üzere yani Daihatsu, Daewoo, küçük tip kamyonetler.
Küçük nakliyatları yapıyor.
Yani burada aslında bu Şahin Bey Oto Sanayi Sitesi'nde bir tek bu ustamız. Yapmış olduğu iş olsun, güvence olsun. Daha önce çekimlerini yapmıştık biliyorsun.
Hiç anlatmayalım Ali. Bakalım Osman Usta nasıl bir eser çıkartıyormuş, neler yapıyormuş, nasıl bir orijinallik çıkartıyor ortaya hep birlikte görelim Ali.
Osman Usta'yı sabah sabah baskın yapalım. Bu kez hangi araçlar üzerinde tamirler yapıyor değil mi?
Baskın yapalım Ali.
Hadi bizi takip edin. Osman Usta, Osman Usta.
Osman Usta kolay gelsin. İşin başına geçmişsin.
Vallahi selamünaleyküm abi.
Hayırlı sabahlar.
Kolay gelsin. Nasılsın abicim?
Eyvallah, sağ olun abi, siz nasılsınız? Merhaba, hoş geldin.
Eyvallah.
Sanayi sitesine bir teşvike geldik. Bakalım sanayi sitesinde Osman Usta ne yapıyormuş dedik.
Her gün öğlen akşam geliyoruz.
Vallahi gene
Bu kez sabah gelelim dedik abi.
hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Bu sefer küçük kamyonet yok. Neydi bu abi? Lada mı?
Evet, sigorta.
Sigorta. Arzu istersen gel buraya.
Dedim ki hani müşterilerimiz adına sana baskın yaptım Osman Usta.
Evet. Başlar.
Sabahın erken saatinde bu araçlar yetişecek mi? Tamiri yapılacak mı? Yapılmayacak mı? Bir gelelim görelim dedik.
İnşallah yetişecek.
Evet Osman Ustam, biraz seni neler yaptığını biraz senden dinleyelim. Daha önce çekimlerini yaptık. Seni tanımayan insanlar burada, gerçi tanımayan demeyelim.
<laughs> Vallahi.
Tanımayan yok zaten abi.
Evet, çok şükür tanıyan çok. Müşteri potansiyelimize Allah'a şükürler olsun. İşte küçük arabalarla çok uğraşıyoruz. Yerli yabancı fark etmiyor. Tamirine devam ediyoruz.
Peki Osman Usta'yı küçük kamyonet tip araçlardan mı aslında gündeme geldi? Öyle mi diyelim?
Yok, onu sonradan belledik.
Hı?
Yani küçük kamyonetler bizim kalfalık, çıraklık zamanımızda yoktu yani. Yalan söylemeyeyim.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Şahin'de. 86'dan belli yapıyorum. 97'den belli de dükkan çalıştırıyorum.
Maşallah.
Abi senin bir ara geldik, sabah geldik, öğlen geldik, şey yedik Arzu, hatırlıyor musun? Bu tava yapıyordu. Abi sen lezzetin iddialısın.
Bak yine niyeti bozdu görüyorsunuz.
Niye niyeti baş tacı yaparız.
<laughs> Eyvallah abi.
Yukarıda mutfağımız var, gene yaparız abi.
Peki Osman Ustam, insanlar aslında bu Mavi Kent Otosanayi Sitesi'ni çok uzak diye düşünüyorlar. Şehir merkezinden yani bu Tilmen Oteli'nin oradan 3,5 kilometre. Diğer tarafta otobandan gelen 16 kilometre.
Aslında tam merkezi bir yerde.
Şimdi uzak diye bir yer kalmadı artık.
Değil mi?
Dolmuşu, otobüsü her şey var. Şimdi 4. 5. etap TOKİ'ler yapıldı yanlarımıza. Yani burada 5-6 bin insan olacak. Ulaşım eskisi gibi değil. Rahat. Yolumuz rahat. Caddelerimiz geniş.
Yani iş yerleri de geniş.
Yani evet.
Burada
Değil mi?
Evet, geniş.
aslında bütün alternatifler de var Ali, biliyorsun, güvenliği olsun, diğerleri olsun, hepsi var burada.
Evet, güvenliğimiz var.
Muhatap alınabilecek
Dükkanımız sigortalı, muhatap alacak
Değil mi?
başkanlarımız var.
insanlar var. Yani
Bu yedek parçaları da bayağı yukarıda eski yedek parçalar var. Normal parçalar takıyorsun değil mi abi? Bunlarla ilgili biraz bahsedersen.
evet. Ya elimizde bu arabaları biraz parça sorunu ikinci elde yaşadığımız için işte biriktiriyoruz.
Değil mi?
Topluyoruz. Arkadaşlar işte yardımcı oluyor bize. Hep beraber.
Sakla zamanı gelir zamanı.
Gelir zaman. <laughs> Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki Osman Ustam, burada izleyicilerine neler söylemek istersin? Osman Usta'yı insanlar nasıl bilmesi gerekiyor? Osman Çinkılıç değil mi?
Buraya kimler gelmesi gerekiyor?
Yanlış söylemiyorum.
Burada bütün Antep'in buraya gelip görmesi lazım. Dükkanlarımızı, esnaflarımızı. Herkesin kendi gönlüne göre potansiyeli var.
Değil mi?
Yani gelip görüp yaşamak lazım.
Değil mi?
Ha belki hatalarımız olur, sevenimiz olur, sevmeyenimiz olur ama burada bir tek şey vardır. İnsanların işi dört dörtlük yapılıp gideceğinden emin olabilirler.
Aynı zamanda da muhatap alabilecekleri bir yönetici var burada zaten.
Tabii. Burada oda yöneticilerimiz var, site yönetimimiz var. Yani bir sıkıntı olduğunda hepimiz bir araya gelip müşterinin şeyini gideriyor.
Değil mi?
Zaten bizim en büyük sıkıntımız buydu.
Yani bir sorumluluk sahibi olması gerekiyor değil mi? Yani muhatap alacak kişi.
Aynen, bir muhatap olması gerekiyor.
Değil mi? Doğru abi.
Yani aracınızı güven ellere teslim edebilirsiniz.
Evet.
Yani eski garajlardaki o intiba tamamen silindi. Yani burada
Yok, aynen.
Ne ararsanız aracınızla ilgili burada
Şahin Bey Oto Sanayi Sitesi'nde her şey var.
Her şey var, her şey var.
bulabilirsiniz.
Peki Osman Ustam, insanlara neler söylemek istersin? Osman Çinkılıç'a neden gelsin insanlar?
Abi ben bir ağrı kesici gibiyimdir. Bir sefer yanıma geldim, bir daha gitmedim.
Novalgin mi, Panalgin mi?
Bana <laughs> yani müşteri memnun olursa gelir.
<laughs> Tabii tabii abi, aynen mutlaka.
Memnun olmazsa kimse kimsenin yanına gitmez.
Aynen.
Biz elimizden gelen kolaylığı yaparız müşteriye, maddi manevi. Nasıl diyeyim sana? Her şeyimiz bol yani.
Gerçekten gönlünüz zengin insanlar.
Yemeğimizden çayımıza kadar.
Yukarıda zaten oturma yerim var, yedek parçalarım var.
Evet.
Yani orada şey bile gördüm. Neydi onun adı? Personelin soyunma odasını bile gördüm yani.
Evet, her şey var.
Her şeyi düşünmüşsün abi.
Evet, her şey var.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Neler söylemek istersin? Tarzı bir şey söylemek ister misin?
Yine söylüyorum, aracınızı güven ellere teslim etmek istiyorsanız Osman Çinkılıç tercih etmeniz gerekiyor.
Osman Usta burada, Şahin Bey Oto Sanayi Sitesi'ne herkesi bekliyoruz.
Bak, sanayi.